bizim gene bir şiiriyle şey olmuştu.
Konuk olmuştu ve kendisi hayatta ve sağlıklı olduğunu biliyoruz.
Bu şiir
İnşallah sağlığını korumaya devam eder bu arada Begüm.
aynen daha önce bizim yayında senin suratın bok koklamış gibi olmasını sağlayan olayda beyefendinin hiç alakası yoktu ama sana gelen mesajla, Begüm Birgün'ün attığı o mesajla bizim yayının <laughs> ağzına sıçıldığı o günden bahsediyorsun.
Fenalaştı.
Neyse şimdi seyredelim.
Arkadaş dostluk o. Sonra ama harika bir biçimde bir tatlı bir dönüşü olmuştu comeback. Bartu videoyu görelim.
Türkiye işçi sınıfına selam. Selam yaratana. Tohumların tohumuna serpilip gelişene selam. Bütün yemişler dallarınızdadır. Beklenen günler, güzel günlerimiz ellerinizdedir. Haklı günler, büyük günler, gündüzlerinde sömürülmeyen, gecelerinde aç yatılmayan ekmek, gül ve hürriyet günleri. Türkiye işçi sınıfına selam. Meydanlarda hasretimizi haykıran, hasretimizi ay yıldızı esir bayrağımıza. Düşmanı yenecek işçi sınıfına
Hop.
selam. Paranın padişahlığını, karanlığını yobazın ve yabancının roketini yenecek işçi sınıfına selam. Türkiye işçi sınıfına selam. Selam yaratana. Yaşasın sanat emekçileriyle işçi sınıfının birlik ve dayanışması.
Ya sanat emekçilerine işçi sınıfına sordunuz mu, sanat emekçileriyle birlikte olmak istiyorlar mı gerçekten?
Bartu bırakın, daha adam konuşacak belli ki. Tutmayın. Bu ipeyi tutmayın.
<laughs>
Oy, R'ye doyduk.
Ya sanat emekçileriyle işçi sınıfının birlikteliğini böyle kutlayamazsınız beyefendi. Bir önce bir toplanıp bir sorsak mı acaba? Ayıptır, birden zart diye böyle işçi sınıfının hayatına böyle girmek olmaz. Kan, güller, hürriyet falan diyerek
Türkiye gibi bir
girebilir miyiz biz işçi sınıfına bir sor, önceden bir keşke sorsa mıydık? Yani nasıl yapacağız?
Bartu işçi sınıfı olalı gördüğü güçlü dayanışmalardan birini gösterdi bu videoya karşı. Şurada 42 bin işçi sınıfı bir araya el ele verdik. Tek yürek olduk. Üstesinden geldik bu yapıtın.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Gerçekten yine de...
Bir 11 saniye daha var bu arada. İstiyorsan
Ay yok.
Yaşasın hayat, yaşasın sanat, yaşasın eşitlik ve özgürlük mücadelesi. Yaşasın 1 Mayıs.
Sadece
Ya
yaşasın özgürlük ve eşitlik mücadelesi.
özgürlük mücadelesini biz artık evde karşımıza telefon koyup çekip Twitter'a koyarak veremeyeceğiz bence.
Sanki. Bartu, ben hiçbir mücadeleyi bu kadar zorlukla vermemiştim açıkçası.
Sanki yani.
Şu anda kolonyalarla hayattayım.
<laughs>
Helal olsun, gönlünüze, yüreğinize sağlık. Büyük usta, bıyık usta pardon.
Bıyık yani tamam bu coşkuyu
<laughs> Ezgi'nin R'ye doyduk ay dede yazmış. Çok ayıp ya.
yani daha başka bir şekilde işçi sınıfıyla birleşsek.
Bartu %100. %100 bakın. Var olan işçilerin de bu şekilde üstesinden gelmeyelim lütfen.
Bir de yani hangi işçi sınıfı toplanıp seyretti bu videoyu, like attı, retweet etti? Var mı?
Bartu hesap sorduğunu görüyorum.
<laughs> Ben bilmiyorum. Ne oldum ben? Kötü müyüm ya? Ha?
Yok yok ya, hayır deli misin ya Bartu, biz burada tek yürek olmuşuz.
Deliyimdir ben. Bunlar da bir iddiadır zaten.
Bunların hepsi iddiadır. Yani bıyıklı beyefendimizin, değerli tiyatro ustamızın iddialarıdır bu şiir ya da yani bu düz yazı formunda epik metin.
Ya da yani bu şey olabilirdi. 70'lerde 80'lerde okey bence bu o şey. Tarz.
Hı hı.
Günümüzde bir karşı sen gene bildirimlerini mi kapamadın? Gene
Hayır, seni dinliyorum bak.
ha, ben 70'ler deyince korktun mu yoksa? <laughs>
Bartu öncelikle.
Tamam. Tamam.
Bartu geçenlerde Selin Ciğerci bu yayında demişti ki hadi Taksim'e. Herkes istediği gibi istediği çağrıda bulunabilir. Bu beyefendi de bu şekilde çağrısında bulunmuştu.
Ay evet ama sonra Selin Ciğerci de o gün başka çağrılarda da bunu yüreğimizde burktu birazcık ya.
Evet. Gerçekten burktu.
Yani Kardashian yüzünden turnusol kağıdı gibi oldu o gün.
Neyse. Bartu.
<laughs> Tamam, okey.
Duygu fazlası dedik. Kaçırdım mı diyor Edis.
Sabahı kaçırmışsındır umarım. <laughs>
Oo, şuradaki buradaki.
Öyle günü buraya koy.
Bartu, Edis neleri kaçırdım ben sana özetleyeyim. Aylin geldi. Aybüke geldi.
Aybüke'yi kaçırdı.
Hep hoş geldinlerini dedik bu insanların. Sitcom emekçisi Sarp Apak neredesin? Ne kadar haklı bir soru.
Arkadaşlar dün Sarp Apak yayını aldıktan sonra Bengi aşağıya şu anda Sarp kötü kolonya ile bileklerini ovuyoruz <laughs> yazmış. Ben onu sonra gördüm. O kadar komik ki. <laughs> <laughs>
Bartu zaten yayın sırasında Sarp kendi kendinin bileklerini ovuyor gibiydi o 5 saniyede. At beni. At beni.
Nasılsınız demiş ki açar açmaz. Çoğul bir şekilde böyle hani sanki
Şu an Sarp'a bir cevap hakkı doğduğunu görüntülüyorum ve yani bence Sarp gelip burada cevap hakkını kullanmalı. Bence.
ya bence de aslında yani bugün var ya içim <laughs> ya bir şey diyeceğim.
Ya bir Sarp da bizi izliyor şu anda ve hazır bence yayına bağlanmak için.
Bugün Sarp'a yaşattıklarımızda bugün.
<laughs> Evet.
<laughs> Bak anlatacağım, bilmiyorsun da. Sarp bugün duş almış. <laughs> Duştan çık. Biraz özel hayatına giriyorum. Nasıl olsa bu bir magazin programıdır.
Tabii ki Bartu.
<laughs> Ya Bengi çok komiksin.
Sanki ceviz kabuğuna katıldı.
<laughs> Neyse, Sarp bugün duş almış, işte kurulanmış falan yapmış filan yapmış. Böyle tam böyle tişört almış, sonra böyle şey demiş. Ya bugün yayına çıkarsam diye böyle daha iyi güzel bir tişört <laughs> aramaya başlamış.
Ya hayır. Sarp, biz senin tişörtünü göremiyoruz ki ama şu şekilde girdiğin için yayına.
Perdeyi gördük sadece.
Gerçekten öyleydi.
Perdecide yaşıyorlar filan gibilerdi. Bir de Bengi ne demiş?
Bartu çadırdan bağlandı ya Sarp bize alenen.
Ne ya böyle 1 Mayıs'ta ya da grev çadırından bağlanmış filan gibi bir yani beyefendiyle yan yanalar <laughs> sanki.
%100. İnanılmazdı. Of. Yani bir daha istiyoruz ama.
Ben arayayım o zaman, bir Sarp'a bağlanalım.
Harbi mi?
Ha. Sonra yapalım hadi istersen, tamam sonra. Biraz daha girelim, o beklesin, ter bassın, ne diyeceğini düşünsün filan.
Bir son hazırlıklarını yapsın. Bartu Efulimi söylesin.
<laughs>
Arkadaşlar Sarp Apak bu yayına bağlanıp Efulimi söylesin diyenler J.
J'ye bassın.
Ama burayı yıkın, J'ye boğun burayı bakın.
Yansın, J yansın.
Zorunda kalsın. Zorunda kalsın.
<laughs> Acaba ya neyse, yapmayalım böyle bir şey.
Yok yok. Yok ya artık yeterince.
Ferhat Göçer bugün müthiş bir şey yaparak kendini T, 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 T yapmış.
Evet Bartu. Demiş ki içinde Ferhat Göçer geçen bir tweet atan herkesi favlayacağım.
Müthiş bir şeydir bu.
Ve 1 numara olmuş. Ay J yağıyor bu arada. Çok iyi.
İnanmıyorum. Ben Sarp Apak'ın yerinde olsam şu an
Sarp Apak'ın yerinde olsam ben şu anda yani anksiyeteden zaten bir kendimden geçmiştim.
yani bakın plak dükkanları mı J'ye, küçük plak dükkanı mı J'ye basmıyor? Yani neler neler, müziğe gönlünü vermiş insanlar.
İnanılmaz. Sadece J yazıyorsunuz. Bakın arkadaşlar başka yorum yok şu an.
Tanımadığım insan yani bir ton yani. Ya bize söyleyecek bir şey vardır umarım ya.
Bu kadar kişiyi kıramazsınlar filan. Sarp Apak okey demiş Bartu.
Okey, dur o zaman bağlanıyorum.
Hadi.